Seninki mi bu yoksa ha? Şşş dönün ne lan?
Aç! Alo. Alo Özge sensin biliyorum, konuş.
Aşkım.
Özge, Mine nerede, ne yaptın ona?
Hiçbir şey yapmadım sevgilim. Tabii şimdilik.
Eğer ona bir şey yaparsan...
Evet. Çok merak ettim, ne yaparsın?
Özge lütfen. Sakın Mine'ye zarar verme.
Bakacağız. Aslında o biraz sana bağlı.
Ne demek şimdi o ya?
Eğer Mine'ye bir şey olmasını istemiyorsan benim söylediklerimi yapacaksın.
Özge eğer ona bir şey yaparsan...
Bana bağırma Deniz. Yoksa Mine'yi bir daha rüyanda görürsün.
Tamam özür diliyorum bak. Bağırmıyorum. Söyle ne istiyorsan yapacağım.
Aferin canım, bak nasıl da öğrendim ha?
Ne istiyorsun söyle.
Ne istiyorum? Bir düşüneyim.
Özge lütfen!
Tamam. Sana bir yer söyleyeceğim, oraya yalnız geleceksin.
Tamam söyle.
Eğer beni dinlemezsen, peşine abuk sabuk adamları takarsan çok pişman olursun.
Tamam tek başıma geleceğim. Söyle nereye geleyim söyle. Tamam. Tamam hemen geliyorum.
Dikkat et!
Lan çekilsene!
Allah kahretsin. Al sana gurur, al sana süper iş. Geri zekalı. Yürüsene lan, yürüsene!
Tamam ben haber vereceğim size. Tamam.
Ne diyorlar?
Ha, bir gelişme var mı diye arıyorum. Çıkıyor galiba. Gel gel. O onun arabası. Rıfat Bey.
Yine ne istiyorsunuz?
Oğlun evimizi bastı, Aslı'yı kaçırdı.
Siz, umurumda değil.
Öyle mi?
Öyle.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Adamlarım biliyor mu?
Adamlarıma talimat verdim. Alp ararsa cevap vermeyecekler.
Uyuyorlar mı o talimatlara peki?
Kudret'i aramış. Yardım istemiş. O da hayır demiş.
Ha, bir anda oğlunu sildin yani.
Evet, öyle. Bitti mi?
Bitmedi. Aslı nerede lan? Aç kapıyı!
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Metin kardeş sakin ol. Nereye götürdünüz?
Hadi yürü.
Kardeş sakin. Oğlum bunu arkanıza bırakmayacağım sizi. Tamam. Metin tamam. Tamam bir saniye ya. İn dedim aşağı.
Burak yap. Ben hamileyim. Ne olursun Burak, ne olur bak yalvarırım ne olur.
Oo. Bana bunlarla gel Aslı'cığım. Ha? Ben de diyorum ki bu kıza ne oldu? Çünkü sen normalde çok dik kafalısın. Ağlamazsın. Yalvarmazsın.
Yalvarıyorum ne olursun Burak, ne olur bebeğim bir şey yapma ne olur.
Ne yazık ki bu isteğini reddetmek zorundayım Aslı'cığım. Seni geçen sefer gömdük, kurtuldun.